Ben e, fizyoterapist Mert Tırnova. Fizik tedavi alanında çalışıyorum. Bizim alanımız aslında geniş bir alan. Rehabilitasyon alanı hastaların tekrardan toparlanmasıyla alakalı rahatsızlıklarından sonra. Ama ben omurga alanında çalışıyorum. Fıtık nedir? Fıtık omurlarımız arasında bulunan disklerde, bu disklerdeki yıpranmayla gelişen taşma olayı ve taşıp sinire basıp rahatsızlıkların oluşması. Omurların arasındaki disklerin sinire basması durumu fıtıktır. Ve bu fıtıkla beraber ciddi rahatsızlıklar gelişiyor. Neden fıtık oluruz? Ciddi yüklenmelerde vücudumuzu çok yorulması, kilo ve biyomekanik bozukluklar fıtığa sebebiyet verebilir. Omurlar bizim bütün yükümüzü taşıyorlar ve yükümüz artınca ve doğru pozisyonda oturmayınca postür bozuklukları veya ağır yüklenmeler, bozuk pozisyonlu hareketler fıtığa sebebiyet verebilir ve disklerin yırtılmasına sebep olabilir. Fıtığın küçük küçük belirtileri olabilir. Ee, belde ağrı gibi, bacağa vuran e, uyuşmalar gibi veya ağrılar gibi. Bu noktaya gelmeden önce fıtık sadece belde ağrı olarak başlar semptomları. Ama ilerleyen zamanlarda bacaklara yayılan uyuşmalar, ağrılar, hatta daha da ileri gittiği zaman ameliyatlık boyutlara gelebilir. Ameliyatlık semptomlar bellidir. Bunlar kasıklarda ağrı ve idrar kaçırma ve bacağa vuran güçsüzlük gibi durumlar ve işte bacaklarda, dizlerde boşalma durumları. Bu topuklarda duramama, parmak ucuna kalkamama, bu durumlar ameliyatlık durumlardır. Biz daha çok ameliyattan öncesi durumla ilgileniyoruz ve o durumun toparlanması, rehabilitasyonu, tedavisiyle uğraşıyoruz. Daha çok dikkat etmesi gerekenler ağır meslek grupları daha çok. Yani birinci dereceden bir insanın kilosu varsa ve çok ağır bir çalışma temposu varsa fıtık olma olasılığı çok yüksek. Hepimiz fıtık olabiliriz. En küçük bir ters harekette de fıtık olan birçok insan var. Ama en çok potansiyel kilolu ve yoğun çalışan grupta. Ama ofis çalışanlarında da var fıtık. Yani fıtık çok yoğun harekette olduğu gibi hareketsizlikte de olabiliyor. Yani bunu bu şekilde açabiliriz aslında. Yani genel bu şekilde. Yoksa genetik olarak da aileden birisinde fıtık varsa anatomik yapı itibariyle fıtığa meyilli olabilir bir insan. Ama hayat şartları birinci dereceden fıtığı etkileyen durumlar. Fıtık tedavi edilmediği zaman hayatımızı ciddi manada etkiliyor. Yani biz e, sosyal hayatımızda veya günlük hayatımızda sürdürmemiz gereken bazı meseleler var. İnsanlar yürüyemez duruma gelebilir. Fıtık tedavi edilmediği zaman sinir basısı artarsa Mesela bel fıtığı için düşünürsek yürüyemez duruma gelebilir, bacağını kullanamaz duruma gelebilir, ameliyatlık olabilir. Ameliyatı da ertelerse artık düşük ayak gerçekleşebilir mesela. Artık sinir basısına bağlı olaraktan ayağını sürüyerek kullanmak zorunda kalabilir. E bu durumlara da gelmeden önlem almak lazım. Omurgada birçok rahatsızlık olabilir. Ee, özellikle fıtığa sebep olan şeyler başka mekanik bozukluklara da sebep olabilir. Bozuk postür ve vücuda aşırı yüklenme ile kanal daralması da olabilir. Bu vücut kendi kendine geliştirdiği bir durum. Boyunda düzleşme olabilir, sırtta kamburluk durumları olabilir, kifoz durumları, beldeki olması gereken kavis, lordoz durumumuzda artma olabilir. Bunlar biyomekanik bozukluklar. Bu biyomekanik bozukluklar belki ayak bileğinden başlayan bir problem. Erteleye, erteleye, erteleye bele kadar vurabilir veya boyuna kadar vurabilir. Vücudumuzda biyomekanik bozuklukları düzeltmenin birkaç yolu var. Bunlardan birisi aslında spordur. Yani insanlar fıtık olmaması adına hayat kalitesini arttırmalı ve spor yapmalı. Bunların çözümleri var ama hayatımız çok yoğun ve bu yoğunlukta insanlar bazı durumlarda ihmal edebiliyorlar. Ve bu ihmal durumlarında oluştu mu artık fıtık semptomlar başladı mı bunu ertelemeden bir an önce bir uzmana danışmak lazım. İşte benim durumum nedir? Nasıl tedavi edebilir? Belimde ağrı var, sırtımızda ağrı var, boyunda var. Vücut aslında sinyal verir. Yani ağrı vücudun bir alarm sistemidir. Bir bölgede ağrı varsa kendisini belli eden bir şey. Yani. Ağrı varsa bende bir problem var demek. Bu pozisyonda bir sıkıntı var. Senin yaşantında bir problem var demek. Bu noktada hastalar ya evet ağrı var, acaba bir problem var mı diye düşünüp bir uzmana danışmalı. Yani ağrı kesici alıp üstünü örtmek değil. Mekanik bozukluk var mı acaba? O açıdan da düşünmek lazım. Bu mekanik bozukluklar büyüdüğü zaman işte kifoz, omurgada işte skolyoz olabilir, düzleşme olabilir, meseleyi bunlara gidiyor veya fıtıklara sebep olabilir. Problem olduktan sonra çözmek bir nebze ama daha da ertelemek meseleyi ameliyata götürür. E, ameliyatta insan olmasa daha da ileriye gidebilir, kalıcı hasarlara sebep olabilir. Bu rahatsızlıkların çözümü var. E, tanı koyma noktasında fizik, fizik tedavi uzmanlarımız var ve bazı uluslararası muayene kriterleri var. Bunlara bakaraktan e, tanısı konabiliyor. Semptomlar var. Bu semptomlara dayanaraktan eğer hastanın bel bölgesinde ağrı varsa birçok mekanik bozukluk olabilir. Bunu değerlendiriyorsun. Sakroiliak, sakroiliak eklemine bakıyorsun, e, açılarına bakıyorsun. Bazı onu ortaya çıkaracak testler var. Onlara bakıyorsun. Bacağa yayılan ağrıları varsa veya fıtık siyatikle karışabilir. Bunların ayırıcı tanıları var. Aslında bu noktada muayene kriteri şöyle olmalı. M R, Klinik muayene, bazı ortaya çıkaran testler ve hasta şikayetleri. Bunların üçünü bir arada alıp o şekilde yorumlayıp değerlendirmek lazım. Tedavisi şöyle. Ben tedavisini veya bizim fizyoterapist arkadaşlar olarak biz tedavisini şöyle ele alıyoruz. Üç parametrede bir tanesi kan dolaşımı, diğeri sinir sistemi ile ilgili yapılan bazı uyarılar, üçüncüsü de biyomekanik düzeltmeler. Tedavide mesela hasta kas spazmıyla geldiyse önce o bölgeyi çözmek lazım. Ondan sonra sinir sistemi ile ilgili hassasiyet geliştiyse, çünkü bir konuda ağrı olması her zaman için fıtıktan olduğunu göstermez. Yani hasta tabii ki de kendisinin fıtık olduğunu düşünebilir ama problem farklı bir biyomekanik sıkıntıdan gerçekleşebilir. Mesela vücudumuzdaki iliopsoas kasının gerginliği ağrısı bele vurur. Bu bir kas problemidir. Hasta kendisini bel fıtığı zannedebilir. Bunların da ayrımını yapmak lazım. Ve tedavi yaklaşımları da böyle. Kan dolaşımını aktive etmek, kasların gevşemesini sağlamak, sinir sisteminin rahatlamasını sağlamak. Çünkü vücudumuzda sempatik ve parasempatik sistemler var. Bunlara yönelik çalışmalar yapmak gerekiyor. Ve omurgadaki biyomekanik düzen. Omurgadaki biyomekanik düzenle ilgili de manuel terapi çalışmış oluyoruz. Ama bu işin kalıcı hale gelmesini egzersizlerle sağlıyoruz. Yani hastanın ağrısı geçti. Hasta gayet rahatladı. Tekrarlayacak mı? Tekrarlamaması için, kalıcı hale gelmesi için egzersiz. Aslında en doğru tedavi dönüp dolaşıp egzersize geliyor. Ama egzersize ne zaman başlanmalı? Erken dönemde değil. Kaslar yumuşadıktan sonra, semptomlar azaldıktan sonra, benim bel ağrım var, çok ciddi oranda egzersizle onu tetikleyebilirim mesela. Yani hastalarımız bu konuda da dikkatli olmalı. İşte internetten falanca egzersizi gördüm, iyi geliyor. Gelmeyebilir. Çünkü durumu fıtık olmayabilir, farklı bir problem olabilir. Onun ayrımını çok iyi yapıp ona göre ne zaman egzersize başlanmak, başlanması lazım. Onun ayrımı çok iyi yapılması lazım. Dünyada manuel tedavi fizyoterapistlerin kullandığı bir e, tabir. Ama aynı zamanda kayropraktik tedavide yaklaşımların çoğu aynı, birbirine benzer. Osteopatik manuel terapi de öyle, kayropraktik de öyle. Manuel tedavi aslında hepsi birbirine benziyor. Manuel tedaviye gelirsek, manuel tedavi şöyle ki e, omurgalara yapılan bazı manevralarla oluyor. E, sadece manipülasyon değil, internette görülen tek seferde yapılan manevralar değil, onun dışında mobilizasyon gibi küçük küçük uygulanan teknikler de var. Bu tekniklerin bütününe, omurgaya çalışılan tekniklerin bütününe manuel terapi deniyor. Bazı manevralarla eklem ve omurga yapısı üzerine, hatta dize, ayak bileğine ve omuzlara da çalışılabilir. Tüm vücut eklemlerine yapılan bazı manevralar. Manevralar sonucu vücuttan alınan refleks cevap.
Şöyle, e, manuel terapiyle tek seferde sonuç alınan insanlar var mıdır? Vardır. Tek seferde sonuç alınan insanlar da var ama genele baktığımız zaman çoğunluğa göre konuşmak gerekirse hastaların birçoğu üç uygulama, dört uygulama, beş uygulama gibi rahatsızlığına göre daha da ileri gidebilir. Bu tamamen problemin ne olduğuna bağlı. Ama manuel terapi de bir sihirli değnek değildir. E, vücuttaki diğer problemlere de çalışmak gerekir. Onun için tek seferlik bir uygulama olarak düşünülmemeli. E, birkaç uygulama olarak düşünülebilir ama e, klasik fizik tedavi gibi yirmi, otuz, kırk seanslık bir uygulama da değil. Hızlı sonuç veren bir uygulama ama bir seferlik de bir uygulama değil. on hastadan sekizinde dokuzunda olumlu sonuç alınabiliyor. Yani eğer hastaların beli ağrıyorsa, boyun ve sırt ağrıları varsa veya omurgasında, kaslarında ağrılar varsa bir fizyoterapiste danışmalı. Aslında ilk danışabilecekleri bir sağlık profesyoneli fizyoterapist. Onlara en yakın alanlarıyla alakalı sorabilecekleri, birçok konuyla danışabilecekleri bir insan. Ağrılarınız için fizyoterapiste danışabilirsiniz. O muhakkak sizi güzelce bir değerlendirip kaliteli bir yönlendirme yapacaktır. En azından insanlar adına bir ön eleme olmuş oluyor. Yani bu, bunu kullanmak lazım.